Evet arkadaşlar, hepinize güzel bir gün dilerim. İstanbul bugün çok soğuk. Şu gözlüklerimi takayım. Evet. Güneş var. Gözümü alıyor. Onun için gözlükleri taktım. Fakat İstanbul gerçekten soğuk. Yani ayaz dedikleri şey budur herhalde. Her taraf buz. Yolların kenarlarına bakın, buzları göreceksiniz. Kışlık eldiven giyiyorum. Yani altımdaki pantolon L C V markaydı zannedersem. Gerçekten koruyor. Soğuğu hiç hissetmiyorum. Üzerimdeki mont da kışlık bir mont. Sadece eldivenlerde eğer bir saatten sonra ellerim üşümeye başlıyor. Yoksa soğuğu, ayakkabılarım Y D S zaten. Y D S botlar da gerçekten iyi. Ee, tavsiye ederim. Hem kaliteli hem de ben yani şu anda belki eksi üç veya eksi dörtlerde burada hava durumu. Zaten yol buz tutmuş ki kısım kısım. Ondan dikkatli gitmeye çalışacağım. Yani bu eksilerde olmasına rağmen şu anda soğuğu giderken hissetmiyorum. Çok güzel bir şey. Gördünüz mü, yol kenarları kar ve buz şeklinde. Karda da sürmedik demeyiz. Yani yol da epey bir kaygan. Ve karın üzerinde gidiyorum şu anda. Evet, kar ve buzun üzerinde motosiklet keyifli. Çok dikkatli olmak lazım. Hafif bir yanlış harekette kapaklanabilirim yere. Evet, dediğim gibi bu kıyafetleri tavsiye ederim. Soğukta eğer kullanıyorsanız. Pantolonun güzel bir yanı var. E, çamuru da çok rahat çıkartılıyor. Ondan bahsetmiştim diğer videoda. Ve çok rahat giyebiliyorsunuz. Bu arada ben rodaja devam ediyorum yeni motorumla. Kar, kış demeden. Kirletmesini çok sevmiyordum yeni motoru ama yapacak bir şey yok. Her taraf çamur çünkü. Sabah E beş trafiğine çıkıyoruz. Dediğim gibi güneş tam böyle doğuyor sabah sabah. Güneşin doğuşu zaten. Bir de batışına doğru sürünce, ki ben onu yapıyorum. Gerçekten gözü yoruyor. Hele benim gibi sarışınsanız bakamıyorsunuz diye. Onun için iyi bir güneş gözlüğü aldım. O güneş gözlüğü sayesinde çok rahatlıkla sürebiliyorum. Aksi takdirde ben burada karşıyı bile göremezdim, bakamazdım diyebilirim. Evet, yine trafik başlıyor. Evet, bugün e, U S B yani U S B girişiyle çiftli U S B girişim var. Bir de telefon tutacağını şu ön gidonun olduğu yere koymayı planlıyorum. Koydurtmayı planlıyorum daha doğrusu. Evet, sağ tarafta buzu görüyorsunuz. Buradan yavaş yavaş gidelim. E, çünkü navigasyonu oraya bağlıyorum. Çok rahat yerimi bulması için ya da telefonu U S B her zaman lazım oluyor. Normalde şa-, geçen motorumda şarja bağlatmıştım. Bu sefer direkt aküye bağlatmayı düşünüyorum. Hani motor durduğunda da şarj cihazını kullanmak adına. Bakalım hangisi daha pratik olacak. Gerektiğinde değiştiririm. Bunun yanında bir de evet, buzların üzerinden gitmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi İstanbul buza teslim. Bir de şey aldım. Üç ayak, yani sehpa aldım. Orta sehpa. Fakat gönderen firma maalesef eksik malzeme göndermiş. Onu tekrar iade ediyorum. Hani üç kuruş fazla al, orijinalini al diyorlar ya, kesinlikle öyle yapmak lazım. Zaman kaybediyoruz yani. Bizim işte yerli firmadır, biz üretmişizdir, hadi destek verelim diyoruz ama yani çalışamıyorsunuz ki kardeşim yani. Yerli olsan ne olur? Çalışamıyorsun yani. İş ahlakı yok. Madem göndereceksen bir checklist yapacaksın. Ona göre her şeyi içine koyacaksın. Öyle göndereceksin. Bana zaman kaybettirmeye ne hakkım var ki? Neyse. Durum böyle arkadaşlar. Umarım sizin gününüz güzel geçer. Hepimizin günü güzel geçer. Kendinize iyi bakın. İstanbul trafiğinden herkese selamlar, saygılar.